Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi dün yeni bir seriye başlamıştık. Her, her, her bölüm bir karakter kasıyorduk. Geçen bölüm Squeak kasmıştık. beş yüz kupa yapmıştık. Bu, bu bölümde Surge kasacağız. İlk maçımıza girelim. Bu arada yirmi bin kupada özel özel video gelecek. Onu da kaçırmayı unutmayın. Kaçırmayın. Nasıl haberim olacak diyorsanız abone olup bildir zili aç, zili tümü derseniz ha, o video gelince size haber verilecek. Bir level atlayalım şöyle. Şu ikiden iyi ulti kastık. Arkadaşlar beş savaşçı kaldı. üç seviye olduk bile. Şu blok çok sıkıntı. Aldık. Aksesuar basalım o. Beş tane T L kalmışız. Beş tane T L. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar neredeyse almıştık ya. Hayır sen de git ya. Bak ayı. Yarım saat ölmüyor ayı da. Arkadaşlar gitti, duman öldü herhalde. İlk maçımızı kazandık. İkinci maça gidelim. Arkadaşlar direkt şuradan bir kutu alalım. Şöyle vur kaç vur kaç yapa yapa ulti kasalım. Sonra dört level olunca Surge de gelmiyor ki. Aa. Hayır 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 kaç. Oh. Yani aksesuar kullandı, korktum. Çünkü arkadaşlar aksesuar iki katı vuruyor.
Hmm. Edgar'la Dynamike'a kaldık. Arkadaşlar arkadaş olalım diye ben ondan ulti kasacağım. Al bakalım sen. Ya kaçma kaçma. Ultin de boşa gittiğine göre. Arkadaşlar bir seviye daha atlayacağız birazdan. Ama onun üstüne atlamak istiyorum. Gel o zaman. Ah! Kim aldı acaba? Ve arkadaşlar bu maçı da kazandık. beş yüz elli kupayı da verdik sonuçta. Ve arkadaşlar star hediyesinden tabii ki Ender yazacak. Aa, destansı yandı. Ama arkadaşlar sonuçta devam. Arkadaşlar diğer bölüm kiminle kazacağımızı bu bölüm söylemeyeceğim. Surge olmuyor. Oradan ulti kasar. Şu Lili'den ulti kasabiliriz o yanımıza yaklaşana kadar. Ha bizden ulti kasıyordu. Bir vursam ultim de olacak. Ha, arkadaşlar görünmez oldu. Dynamike. Ha? Hayır arka. Ya ultisi var. Sıkıntı yok, devam. Arkadaşlar abone olun da şu elli abone yapak ya. Arkadaşlar bir sürü yük var da. Bir şunla Piper var.
Arkadaşlar şu arkadaş olmayı işte mi?
Somebody call for Surge!
Şöyle vursam. Arkadaşlar şurada kesin aynen orada birileri var. Burada bir Frank satışmasında biz de karışırız. Arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Yükleri alacağım diye Griff'i unuttum. Neyse ikinci olduk. Arkadaşlar diğer bölüm sizce kimle kas kasalım? İstediğiniz karakteri yoruma yazın. En çok yorum olan karakteri seçeceğim. Arkadaşlar sıkıştırdılar. Arkadaşlar kesin ultisi var, yanına gidemem.
My excellence is undeniable.
Şurada bir Dynamike Song Tutorial var. Dynamike git işte ya. O benim orada, orada olduğumu biliyor. Üstüme attığı an zıplayacağım. Gerçi bana atmadı. Ya ben direkt zıplasam mı? Aha. Mortis yok. Gel lan. Kaç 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 kaç. Hayır ya. Yardımcı ol. Devam seri.
Party time!
Şu Emz'den ulti kasabilir miyiz diyeceğim de Emz bizden uzağa vuruyor. Şu Emz orada.
Drink up!
Arkadaşlar bu arada şu şuradaki Colt kostümü dünyanın en iyi kostümlerinden biri ve en nadir kostümler işte hayır. Arkadaşlar işte bu kostüm parayla satı çok eskiden gelmişti. Parayla satıldığı için en nadir kostümler arasında. Klasik klasik şeri kadar nadir. Yıldız şeri klasik şeri kadar nadir. Çünkü o çok eskiden gelmişti. Bir de parayla satılıyordu. dört yüz lira mı neydi?
Somebody call for Surge?
Arkadaşlar bas. Bazdan direkt ulti doldurabiliriz. Ama kaç o bizden dolduracak ya. Düşündüğümü yapmadı. Haydi. Yes.
Somebody call for Surge?
Lan takım mı ya? İkisi de bana vuruyor.
Take it easy, bro.
Hayır. Ya ulti kullanmıştım ya. Arkadaşlar son bir veya da iki maç. Sonra videoyu kapatacağız.
It's party time!
Bas. Adam bizden ulti dolduruyor ya.
Drink up!
Ya gelme gelme. Lan bak gelme oğlum. Sen kaşındın. Ya. Şimdi ulti kullandı. Kafam bir vursa öleceğim. Sen şurada durayım. Kaç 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 kaç. Çok da bununla muhatap olmak istemiyorum. Kaç biz ya. Kaçak biz. Ha, o ultisini kullandı. Gel şimdi. Yine ulti dolduruyor ya. Ne ara ultini doldurdun sen?
Surging Rage!
Ya Dynamike ya. Arkadaşlar son maç, sonra videoyu kapatıyoruz. Diğer bölüm hangi karakter olsun yorumlara yazmayı unutmayın.
Drink up! Surge for the win!
Çalıyor şöyle kontrol ettik. Kontrol edemedik. Bir varmış. Allah'tan atılmamışız, yoksa şu an ölmüştük. Bir tutturamıyorum ya şu mermiyi. Adam takır takır atıyor. Şöyle bir aksesuarla onu alırım.
Surging Rage!
Arkadaşlar gören bana saldırıyor ya.
Drink up!
Tamam tamam ok. Ya gören bana saldırıyor ya. Videoda olduğumu falan mı biliyor? Neyse arkadaşlar. beş yüz elli yedi kupa yaptık.
Somebody call for Surge!
Videonun başında kaçtı? beş yüzlerdeydi. beş yüz yirmi falan da herhalde. Kastık biraz. Bu video, bir videonun daha sonuna geldik. Yorumlara hangi karakterin olmasını istediğinizi yazın. Ve bu videonun da sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.